Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 18 Ağustos 2022 duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Ya bugün kafaya taktığım çok önemli bir mevzuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Nedir bu mevzu? BiTaksi. Hani uygulaması var, indiriyorsunuz, taksi çağırıyorsunuz, o oluyor, bu oluyor. Gitmek istediğiniz yeri yazıyorsunuz, nerede olduğunuzu yazıyorsunuz. BiTaksi uygulaması inanılmaz. Yani yurt dışında bir taksinin değişik versiyonları var. Yandex Taksi, efendime söyleyeyim neydi? Bolt, Ebelek, Zebelek falan filan gibi bir sürü uygulaması var. Türkiye'de bu neden çalışmıyor? Ben onu çözebilmiş değilim. Türkiye'de çalışmıyor kardeşim. Yani Türkiye'de inanın bana bu akşam 25 dakika boyunca 4 tane taksi çağırdım. Hepsi nereye gideceğimi sordu ki yazıyorum. Nereye gideceğimi yazıyorum yani. Nereye gideceğimi yazıyorum. Ben şoför iptal ediyor. Bir mesaj geliyor. Şoför tarafından isteğiniz iptal edildi. Önce kabul ediyor, sonra iptal ediyor. Lan karşıya gideceksin, iptal ediyor. Anadolu yakasına gideceksin, iptal ediyor. Demek ki BiTaksi Türkiye'ye layık bir uygulama değil. Yani Türkiye'de BiTaksi falan filan gibi uygulamalar boş iş. Hakikaten boş iş. Diyeceksiniz ki abi yani sen de abartıyorsun. Yok be kardeşim, abartmıyorum. Ben yurt dışında her yerde çeşitli Yandex taksiyi, onu şunu bunu kullandım ki benim en sevdiğim Bolt. Gürcistan'da çok kullandığım bir taksi sistemi. Yandex Rusya'da çok kullandığım bir taksi sistemi. İnanılmaz kolay bir sistem. Oğlum burada bizim şoförlerin götü kalkmış. Yok abi yok. Yani karşıya gideceğim ya. Laleli'ye gideceğim. Fatih'e gideceğim. Edirne Kapı'ya gideceğim. Topkapı'ya gideceğim. Kadıköy'den, yanlış anlamayın. Yok yok, herifler önce kabul edip sonra iptal ediyorlar. Yani taksiciler para kazanmıyorum demesin. Çünkü işi beğenmiyorlar. Harbi söylüyorum, işi beğenmiyorlar. Yani bu işte bir arıza var. Bu iş normal bir iş değil. BiTaksi uygulaması Türkiye'de çalışmıyor. Kimse götünü imaya yapmasın bana. Bir taksinin uygulamasını yapan arkadaşlar da hiç götünü imaya yapmasınlar. BiTaksi uygulamasını kaldırsınlar bence. Hikaye. Tırışkadan tayyare, selam söyle benden o yare. Böyle bir şey uygulama olmaz.
Önce yes diyeceksin, arkasından no diyeceksin. Böyle bir şey yok kardeşim, yok. Sen taksicilik yapıyorsan, bir müşteriyi kabul ettiysen gideceksin. Ben yurt dışında bunun değişik örneğini görmedim yani. Kabul ediyorsa taksici, plaka geliyor, şoförün adı soyadı geliyor, tak diye şoför de belirtilen sürede geliyor. Burada şoför belirtilen sürede gelmeyi boş ver. Sana telefon açıyor. Bir de 850 hatlar üzerinden. Beleş. O da çok komedi. Tut ki benim telefonum 850'li hatların aramasına kapalı. Şoför beni arayamaz. Hani sen şoförlere güzellik yapıyorsun. Tamam, kabul ediyorum. Ama ben 850'lere kapalıysam beni arayamaz. Söylüyorum, şurada bekliyorum, şu şekilde bekliyorum, şu kadar kişiyim, şudur budur diyorum. Tamam abi diyor, bir bakıyorsun, tak şoför isteği iptal etti mesajı düşüyor. Ulan şoför isteği iptal edecekse niye beni arıyor? Ne demişler? Alışmamış götte dondurmaz. Bitti. Bu taksici kafasıyla, bu Türk kafasıyla bu iş olmaz. Olmaz kardeşim. Şimdi eskiden taksiciler para kazanmıyoruz diye ağlıyorlardı. Şimdi para kazanıyorlar, müşteri seçmiyorlar. Seçiyorlar. Seçmiyorlar, yanlış söyledim. Müşteri seçiyorlar. Evet doğru. Evet doğru. Taksiciler müşteri seçiyor. Lan bir sürü boş taksi var. Abi müşteri bekliyorum diyor. Zıt diye hemen kaçıyor senin yanından. Bak şunu söylüyorum. Boş taksi ışığı yanıyor, yaklaşıyorsun. Boş musun diyorsun. Abi müşteri içeride diyor. Ay okey diyorsun. Sırtını dönüyorsun, iple basıyor gaza gidiyor bomboş araba olarak. Orospu çocuğu! Küfür ediyorum evet. Seni eşek yerine, hıyar yerine koyuyor. Sen de adamım diye dolaşıyorsun ortada. Bir taksiye ona buna güveniyorsun. Lan ne o e-taksi var. E-taksi İstanbul Belediyesi'nin hani içine kamera koymuşlar. O çalışmıyor zaten biliyorsunuz değil mi? Güncellemeleri yapılmamış, o olmamış, bu olmamış. Lan bir insan Kadıköy'de 25 dakika Taksim bekler ya. Kadıköy gibi bir yerde 25 dakika Taksim bekler ya.
La acile gideceksin, hastaneye gideceksin, ölürsün. Ambulansı çağıramadın, evden çıktın, karnın ağrıyor, bıçaklandın, şu oldu, bu oldu. Ambulans yerine taksiye binim diyeceksin. Orospu çocuğu seni almayacak. Öbür taksi işim var diyecek. Öbürü müşterim var diyecek. Ölürsün, ölürsün. Yolda, sokakta ölürsün. Türküz, doğruyuz, çalışkanız. Siktirin lan. Türküz, doğruyuz, çalışkanız. Sahtekarız oğlum. Türkler sahtekardır. Bu bir gerçek. Beni dava mı edecekler? Hayır, Türkler sahtekar diyen varsa çıksın karşıma. Sahtekar değil diyen varsa çıksın karşıma. Ben sahtekarız diyorum. Ha, bu videoya bakıp abi neden çıplak konuşuyorsun, terbiyesizsin, utanmazsın diyenler de bir siktir olup gitsinler. Bir siktir olup git, temenni. Siktirip gidin demek küfür, hakaret, şu bu. Ona göre. Yani dava açacaksanız da ona göre davranın. Eğri oturup doğru konuşmak lazım. Ben her zaman eğri oturuyorum. Gördüğünüz üzere yatay pozisyondayım. Doğru konuşuyorum. Uyar uymaz. Seyretmeyin kardeşim. Beni çıplak görmek istemiyorsanız seyretmeyin. Seyretmeyin. Kimsenin gırtlağını sıkmıyorum. Zaten seyretmiyorsunuz. Seyretmeyin ya. Seyretmeyin. Beni seyretmeyin. Benim videolarıma yorum yapmayın ya. Oğlum ben sıfır yorumla, sıfır seyretmeyle video sahibi olan insanım. Gılır Andonianis en sevdiğim arkadaşım. Hepinizle tanıştırırım. Yeri ve zamanı geldiğinde. Bugün taksicilerden bahsettik. İyi para kazanıyorlar. Götleri kalktı. Para kazanmadıkları dönemde böyle değillerdi. Taksimetreler zamlandı, para kazanmaya başladılar. Taksimetreler zamlandı, 29-30 lira benzine göre hesaplandı. Şimdi benzin 23 lira, 22 lira. Ya götürürler merkeze, öptürürler herkese. Herkes neyi hak ederse onu yaşar. Ne bir eksik ne bir fazla koydum size.